Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dosya menüsünde yazdır kısmını halledeceğiz. Öncelikle buradan page kısmına geliyoruz, daha doğrusu print. Buradan print dialog, print document'ı ve print preview dialog penceresini projemize ekliyoruz. Ardından yazdır kısmına geliyoruz. Properties'inde buraya mn yazdır yazalım. Bunu böyle yazıyorum ki arkadaşlar ileride kolay olsun buraya baktığımızda anlaşılması açısından. Yine bir try catch bloklarımızı açıyoruz standart. Şuraya if diyoruz. Print dialog show dialog, eğer buradan dialog result OK gelirse print document 1 nokta print diyoruz ve bunu açmasını söylüyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şuraya da tabii ki yine bir x yapalım. Şurada string hata eşittir x nokta message diyelim. Throw'u da silebiliriz. Bakalım arkadaşlar, hatamız var mı? Start diyelim. Dosya yazdır dedik. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazdır penceresi açıldı. Biz burada hangi yazıcıya göndermek istiyorsak yazıcı ayarları var. Yazdır diyoruz ve gönderiyor yazıcıya. Bu kadar basit bir şekilde arkadaşlar. Unutmadığımız bir şey var mı? Bir bakalım tekrar. Print dialog var, document var, preview dialog da var. Şu an için çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir hatası yok. Yazdır kısmı böyleydi. Çıkış kısmını yapalım. Çıkış kısmında biraz durumlar olacak. Eğer ekranda bir şeyler yazılmışsa veya silinmişse veya açık bir dosya varsa ona göre tedbirimizi alacağız. Öncelikle if diyelim. Txt metin nokta text eğer eşit değildir null ise buraya bir gelsin. Burada bir dialog result oluşturalım. Message box koyalım bir tane. Box show. Hatta yazmakla uğraşmayalım. Şurada hazırımız vardı. Neredeydi? Şu. Şunu hızlı bir şekilde şuraya kopyalayalım. Ne diyoruz? Kaydetmeden çıkmak istiyor musunuz diye soralım burada. Kaydetmeden çıkmak istiyor musunuz? Buraya da uyarı diyelim. Yes, no, cancel, warning. Evet, güzel. Yine yukarıdaki değerleri de alabiliriz. Şurayı da.
Eğer yes cevabı geldiyse demek ki çıkmak istiyor. O zaman application nokta exit diyoruz ve çıkmasını sağlıyoruz. Ardından eğer no demişse, yani demek ki bu ekranı burada temizleyebiliriz. Temizle diye bizim bir fonksiyonumuz vardı. Nerede o? Burada. Bunu da burada çalıştırabiliriz. Şu boşlukları silelim, gereksiz boşlukları. Ve son olarak bir de bizim cancel'ımız var. Gerçi burada bizim no dediğimizde ne olması gerekiyor aslında? If dediğimizde kaydetmeden çıkmak istiyor musunuz? Evet, çıkmak istiyorum, çıktı. Kaydetmeden çıkmak istiyor musunuz? Hayır. O zaman burada ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Farklı kaydet fonksiyonunun gelmesi gerekiyor. Ve eğer text'te metin boşsa, yani şuranın else kısmı ne olması gerekiyor arkadaşlar? Application nokta exit deyip çıkması gerekiyor. Yani toparlayacak olursak arkadaşlar, kullanıcı eğer metinde herhangi bir değişiklik yapmışsa veya var olan bir metin varsa, yani kısacası boş değilse soruyor. Gelen cevap evet, yes, kaydetmeden çıkmak istiyor musunuz? Evet, çıkmak istiyorum diyor ve uygulamadan çıkıyor. Hayır, ben çıkmak istemiyorum diyor. Şunu silelim. O zaman farklı kaydetmek istiyor. Zaten cancel'a tıkladığı zaman da hiçbir şey yapmıyor. Direkt ekranda yine kalıyor. Eğer metin boş değilse, yani boşsa direkt buraya geliyor ve çıkış yapıyor. Yani herhangi bir şey kaydetmesine gerek yok. Start diyelim mesela. Şu an arkadaşlar mesela direkt çıkış dediğimde kaydetmeden çıkmak istiyor musunuz? Hayır diyelim. Bakın kaydet penceresi açıldı. Yine bir farklı çıkış yapalım. Evet diyorum. Gördüğünüz gibi çıktı ama burada bir hatamız oldu. Boş değilse de yerine şey yapalım. Nokta length büyüktür 0 ise, yani herhangi bir değer varsa tekrar çalıştıralım. Mesela bu sefer direkt çıkış yapması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi yaptı. Mesela bir şey yazalım. Dosya çıkış diyelim. Bakın sordu. Kaydetmek istiyor musunuz? Önce iptal diyelim. Bir şey olmadı. Çıkış dedik. Kaydetmek istiyor musunuz? Hayır. Aslında evet, kaydetmek istiyorum. Şunu yerlerini değiştirelim bence. Daha mantıklı olacak. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Şunu alalım.
Şuraya koyalım. Tekrar çalıştıralım. Daha mantıklı oldu. Dosyaya çıkış dedik. Kaydetmeye çıkmak istiyor musunuz? Hayır. Yani az önceki daha mantıklıydı. Evet, böyle daha iyi. Tamam arkadaşlar. Yani çıkış da bu şekilde. Yazdır da az önceki şekilde çalışıyor şu kodları. Yani yazdığımız kodlar bu kadar arkadaşlar. Çok bir şey yok. Bir sonraki dersimizde düzen menüsüyle devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.